Eğer sosyal medyada aktif bir kullanıcıysanız son günlerde Twitter'da ve Instagram'da bazı paylaşımların çok sıklıkla yapıldığını görebilirsiniz. Bu bazı paylaşımlar dediğimde eski fotoğrafların renklendirilip, rötuşlanıp daha sonra canlandırılmasına dair paylaşımlar. Dolayısıyla kısa zamanda bu kadar popüler olan bir uygulamanın hangi uygulama olduğunu bana çok fazla soran oldu. Ben de şimdi sizlere bu uygulamanın ne olduğunu anlatacağım. İlk olarak uygulamayı indirip denediğimde babamın şu yanda gördüğünüz çocukluk fotoğrafını bu uygulama sayesinde şu hale getirip renklendirdim ve bu şekilde de canlandırdım. Gerçekten muazzam bir sonuç ortaya çıkardı. Bunu babama yolladığımda da inanılmaz şaşırdı gerçekten. Bu uygulamanın adı MyHeritage, yani benim mirasım. Şimdi MyHeritage uygulaması aslında yaklaşık on yıllık bir uygulama arkadaşlar. İsrail kökenli bir firmanın çıkardığı bir uygulama. Bu uygulama aslında bir fotoğraf ya da video uygulaması değil, bilimsel bir uygulama diyebilirim. Çünkü sizin soy ağacınızı çıkarıyor ve dünyanın neresinden geldiğinizi, kökeninizi, dünyanın nerelerinde akrabalarınız olduğunu sizlere söylüyor. Bunun için de sizlere bir D N A seti yolluyor. Bu D N A kitiyle siz damağınızdan bir örnek numune alıp D N A'nızı bu uygulama sayesinde dünyadaki akrabalarınızla eşleştirebiliyorsunuz. Fakat bugünlerde bu kadar popüler olmasının sebebi videonun başında da söylediğim gibi yeni gelen güncelleme ile birlikte fotoğrafların canlandırılması sayesinde oldu. Bu gerçekten de muazzam bir teknoloji diyebilirim. Artık zaten yapay zeka destekli teknolojinin neler yapabileceğini aklımız almıyor. Her gün birbirinden enteresan şeylerle karşılaşıyoruz. Bu biraz aslında deep fake teknolojisine benziyor. Yani bir videoda kişinin yüzünü başka bir kişiye oturtmaya benziyor fakat tam olarak öyle değil. Eski bir fotoğrafı yenileyip canlandırıyor. Bu bile muazzam bir şey. Yani bunları cep telefonuyla yapıyor olabilmemiz bence inanılmaz bir teknolojik gelişme diyebilirim. Her neyse, şimdi konuyu çok fazla dağıtmadan bu uygulamanın sadece fotoğraf kısmına odaklanacağım ve bu kısımda neler yapabileceğimizi göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdi App Store'dan MyHeritage yazarak uygulamamızı buldum. Dediğim gibi bu fotoğraf ya da video kategorisinde bulunmuyor arkadaşlar. Böyle turuncu bir logosu var. Benzer isimde bazı uygulamalar da var. Yanlış uygulamayı indirmeyin. İndirdikten sonra aç diyoruz ve uygulamamızı açıyoruz. Şimdi burada ben zaten giriş yapmıştım daha önce. Fakat sizler için buradan çıkacağım ve tekrar bir giriş yapacağım. Bunun için sizlere farklı seçenekler sunuyorlar. Bunlardan bir tanesi Facebook'la, bir tanesi Google'la, bir tanesi de Apple'la giriş yapın seçeneği. Böylece yeni bir kayıt oluşturmanıza gerek kalmıyor. Bir de e-posta ile kaydolun seçeneği var. Şimdi uygulamayı ücretsiz indirebiliyorsunuz fakat bir süre sonra ücretli hale geliyor. Yaklaşık ben sanırım altı yedi tane fotoğraf düzenledikten sonra benden ücret istemeye başladı. Ben de bu uygulamayı nasıl sınırsız kullanabilirim diye düşündüm ve sizlere daha önce şu videomda önerdiğim bir site üzerinden geçici mail adresleri oluşturarak sınırsız şekilde kullanmaya başladım. Geçici mail adresi nedir merak ediyorsanız o videomu açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. ten Minute Mail isimli bir siteden geçici mail adresi oluşturup şimdi yeni bir kayıt açacağım. ten Minute Mail'den geçici mail adresimizi aldık. Daha sonra uygulamaya dönüyorum. Buradan geçici mail adresimi yazdım. Bir şifre oluşturuyorum ve diğer bilgilerimi giriyorum şimdi.
Uygulamayı açtıktan sonra sizlerden annenizin, babanızın isimlerini ve bilgilerini isteyecek. Bunlar soy ağacı kısmı için önemli. Fakat bu kısmı kullanmayacaksanız, sadece fotoğraf kısmını kullanacaksanız sonraki sonraki diyerek bunların hepsini doldurmadan geçebilirsiniz ki çok da doldurmanızı önermiyorum açıkçası arkadaşlar. Sonuçta bir D N A bilgimize sahip olmadıkları kalmıştı. Onu da bizden istiyorlar. Şimdi yukarıdaki üç noktaya tıklıyorum. Buradan ana sayfaya geliyorum. Zaten burada yeni özellikle ilgili bilgi karşımıza çıkıyor. Sonra diyorum ana sayfamızda en alttaki fotoğraflar kısmına tıklıyorum ve sağ alttaki artı butonuna tıklayarak buradan bir fotoğraf ekleyeceğim. İsterseniz galerinizde olan bir fotoğraf ekleyebilirsiniz ya da fotoğrafları, dokümanları tara diyerek o anda bir fotoğraf çekebilirsiniz. Fotoğrafları ekle diyorum. Videonun başında gösterdiğim babamın e, fotoğrafını zaten yapmıştım. Burada da görüyorsunuz. Şimdi dedemin bir fotoğrafı üzerinden yapacağım. Rahmetli dedemin fotoğrafını. Bunu yaptıktan sonra da anneanneme gösterdim ve oldukça e, duygulandı diyebilirim gerçekten, çünkü çok enteresan. Bir anda ailenizden vefat eden bir büyüğünüzün fotoğrafını bu şekilde hareketlendirdiğinizde gerçekten çok enteresan duygular yaşıyorsunuz. Şimdi dedemin fotoğrafını seçiyorum arkadaşlar ve yukarıdaki yükleyin kısmına tıklıyorum. Fotoğraf yükleniyor. Buradan görüntüleye tıklıyorum. Şimdi yukarıda farklı seçenekler var. Birinci seçenek fotoğrafı canlandırma, ikincisi rötuş, üçüncüsü ise renklendirme. Diğerleri tag ve paylaşım, önemli değil. İlk olarak bu fotoğrafı renklendireceğim. Renklendirme butonuna tıklıyorum ve bu işlem telefonunuzun performansına göre kısa ya da uzun sürebilir bu arada, onu da söyleyeyim. Eğer orta segment ya da alt segment bir cihaz kullanıyorsanız biraz daha uzun sürecektir. Evet, benim işlemim bitti. Şöyle de öncesi ve sonrası olarak görebiliyoruz. Son derece gerçekçi bir renklendirme yaptı gördüğünüz gibi. Şimdi sıra geldi rötuş işlemine. Rötuş butonuna tıklıyorum ve şimdi de rötuş yapmasını bekliyorum. Şimdi burada da öncesi ve sonrası olarak görebiliyoruz. Hatta şöyle iki parmağımla yakınlaştıracağım. Bakın fotoğrafın üzerindeki eski fotoğraftan kaynaklanan netsizlik ve gren görüyoruz. Fakat bu fotoğrafı MyHeritage uygulaması işledikten sonra gerçekten de pürüzsüz bir hale getiriyor ve mükemmel bir algoritması, yapay zekası var diyebilirim. Evet, bu kısmı da tamamladık. Yukarıdan çıkışa geliyorum. Şimdi son olarak canlandırma işlemine tıklayacağım. O da en baştaki seçenek. Canlandırmaya tıklıyorum ve tekrar beklemeye başlıyorum. Bu arada canlandırma kısmında arkadaşlar sadece kafa kısmını alıyor fotoğrafın. Yani bütün vücut halinde çekilmiş bir fotoğrafı canlandıramıyorsunuz. O fotoğrafın otomatik olarak kafa kısmını kesip o kısmı canlandırıyor. Ve işlemimiz tamamlandı. Burada da canlandırma türüne tıkladığımızda on farklı yüz mimiği, yüz hareketi bizleri bekliyor. Fotoğrafın perspektifine göre zaten en uygun olan yüz hareketini kendisi uyguluyor. Siz de daha sonra değiştirebilirsiniz. Şu anda canlandırma ikide. Şöyle bir izleyelim. Gerçekten de çok enteresan bir şey ya. Yani hani bu kadar teknolojiyle iç içeyim ama yapay zekanın bu boyutlara gelebilmesi ve telefonlarımıza kadar ulaşabilmesi hem mutlu ediyor hem de bir yandan ürkütüyor diyebilirim. Şimdi başka bir yüz hareketi, mimik denedim.
Gerçekten diyecek laf yok. Yani ağzım açık izliyorum. Videonun başlığında da yazdığım gibi hatta ilk yaptığımda bunu yok artık dedim. Eminim sizler de ilk denemenizde ve daha sonra annenize babanıza gösterdiğinizde yok artık diyeceksiniz ve diyecekler. Bu kısmı bitirdikten sonra arkadaşlar nasıl kaydediyoruz onu da göstereyim. Tekrar canlandırma kısmına geliyorum. Yukarıdaki aşağıya ok butonu, yani indirme butonu var. İndirmeye tıklıyorum ve galerimize kaydediyoruz. Peki bunu işlenmiş fotoğraf olarak nasıl kaydedeceğiz diye soracak olursanız yukarıdaki üç noktaya tıklıyoruz ve galeriye kaydet diyoruz. Burada da iyileştirilmiş ve renklendirilmiş seçeneğini seçiyoruz ve galerimize kaydediliyor. Şimdi bir de anneannemin fotoğrafını hemen yapmak istiyorum. Bunu da ilk defa deneyeceğim bu arada. Evet, fotoğrafı seçtim, yükleyin dedim ve görüntüle diyorum. İlk olarak bir renklendirelim bakalım. Evet, gayet güzel renklendirdi yine. Daha sonra rötuş yapsın. Şöyle yine yaklaşıp bakıyoruz. Buradaki fotoğrafın verdiği bozukluğu, aksaklığı algılayıp analiz edip yapay zeka sayesinde bu hale getiriyor. Şimdi buradan çıkıyorum. Bir de son olarak canlandırayım yine bu fotoğrafı. Anneannem nasıl olacak? Daha sonra da gidip anneanneme izleteceğim bu videoyu. Eminim çok şaşıracaktır. Evet, canlandırma işlemi de tamamlandı. Çok enteresan değil mi arkadaşlar ya? Gerçekten muazzam bir şey bu. Evet, MyHeritage uygulaması gerçekten de benim ağzımı açık bıraktı diyebilirim. Sizlerin de bu uygulamayla ilgili görüşlerinizi çok merak ediyorum. Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca bu uygulamayla yaptığınız paylaşımlarda beni de etiketlerseniz çok memnun olurum. Instagram'dan ve TikTok'tan beni takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Kanalımdaki diğer videoların da ilginizi çekebileceğini düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.